Satanist, faşist estetik anlayışının en iyi örneklerini bu felsefeyi benimsemiş olan bazı heavy metal müzik gruplarının konserlerinde veya video kliplerinde görmek mümkündür. Örneğin satanist faşist müzik gruplarının en ünlülerinden biri olan İngiliz Cradle of Filth, yani Pislik Yatağı isimli grup, tüm temalarını pislik, iğrençlik ve karanlık üzerine inşa etmektedir. Grubun video klipleri zemini çamur ve zift kaplı, duvarlarından kan ve pislik akan karanlık ve izbe yerlerde çekilmektedir. Grup üyeleri yüzlerine son derece itici ve korkunç makyajlar yapmakta, eşcinsellik ve pislik çağrıştıran kıyafetler giymektedirler. Grubun konserlerinde dine hakaretler edilmekte, dini kitaplar izleyiciler tarafından yırtılıp parçalanmakta, grubun solisti Marilyn Manson hayranlarına, ailelerine, topluma ve dini kurumlara saldırmaları için telkinlerde bulunmaktadır. Manson bin dokuz yüz doksan beş yılında kendisiyle yapılan bir röportajda sorulan evrim hakkındaki düşünceleriniz nedir sorusuna ise şöyle cevap vermiştir.
Sosyal Darwinizme inanıyorum. Dolayısıyla toplumun evrimine inanıyorum. Darwin teorisine de inanıyorum. Ama yaratılış fikrine ve yaratılışçılığa kapalıyım. Benim için bir şey ifade etmiyor.
Görüldüğü gibi insanları satanist olmaya iten felsefe ateizm, bu felsefenin dayanağı da Darwin'in evrim teorisidir. İnsanı bir hayvan türü olarak tanımlayan bu köhne teori, satanizmin dünyadaki hızlı yayılışının en büyük fikri sebebidir. Buysa bizler için çok öğretici olmalıdır. Türkiye'de lise gençliği arasında satanizmin nasıl olup da yayıldığını merak edenler, liselerde okutulan ders kitaplarına bir göz atmalıdırlar. Göreceklerdir ki, satanistlerin en büyük dayanağı olan Darwin'in köhne evrim teorisi, lise kitaplarında çocuklarımıza empoze edilmektedir.